Arkadaşlar videonun sonu olmadı. Dakikayı görmemişim. Ondan dolayı bu bir tane daha bölüm olacak.
Ya
Abim ya hayır ya. Gel. Gel.
abi ben devreyi almaya çalıştım. Devre
Levye mi?
pompalı buldum. Canım pompalı.
Uğur gel yardım edeyim.
Bak ben birinci odayı yaptım ya. Orası benim odam. Buraya da bir kimin odasını
Ha iyiymiş.
Bana yok mu?
yaptım.
Dur dur bekle Uğur. Ben yapıyorum.
Ben yap. Ha pardon. Evet. Peki sen duvarını kapla, izolasyonu bana bırak.
Tamam.
Bana yok mu? Ben gidiyorum. Ben buradan ya ben buradan gidiyorum.
Hayır sana yapacağım. Sana buraya.
Ben buradan gidiyorum.
Hop. Kutay tamam.
Uğur sen yap orayı, ben de bir yiyecek falan bulmaya çalışıyorum. Aa konuşamadım. Yiyecek falan bulmaya çalışıyorum. Uğur yine senden ses yankılanıyor da.
Ben gidiyorum. Benden mi?
Evet.
Şimdi oldu mu?
Ha şimdi iyi.
Tamam. İkinci odamız da hazır.
Abi.
Şimdi sıra üçüncü oda.
Hayır hayır.
İkinci odaya buradayken ben bunu dışarıdan da kaplıyorum. Boz falan gelir ama.
Uğur sen
Nereye yapıyorsun odayı? Ha tamam tam dediğin gibi.
birinden bir şey.
Nereye yapıyorsun?
Buraya mı? Yani ben burayı yaptım. Sana burayı yapayım ben. Nasıl?
Hayır tamam. Sal sal ben kendim yapacağım. Sal sal.
Hayır. Oda işi bende. Oda işi bende. Oda işi bende. Git.
Tamam ben dışarıdan kapatıyorum kanka burayı.
Evet.
Abi canım bir de biri bana medkit veya çikolata falan verse olmaz mı?
Abi bende pompalı var, tak tak var. Bende hiçbir şey yok.
Ya çekiç var burada da ya. Bir çikolata çıkar ya önüme.
Tamam sağ ol. Odama giriş. Nereden yapacağım odama giriş? Buradan. Buradan olmuyor.
Buradan, buradan, buradan. Gel, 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 gel.
Buraya ne olmuş?
Aa, oradan ya. Evet, buradan, oradan, oradan.
Sağ olun Uğur Bey. Evin çok güzel.
Hayır daha bitmedi. Daha bitmedi oğlum. Daha bitmedi.
Oha abi Kutay'a lüks yapmışsın.
Kardeşim.
Kardeşim.
VIP'yim. Uğur abi öyle söyledi.
<laughs> Birkaç günlüğüne kalırım ben burada. Ben de acaba şuraya... Kanka Uğur bana da şöyle bir şuraya yapar mısın ya?
Kardeşim orası benim. Ben kendime yapacağım. Kendime maalesef burasını ben kendim hazırladım. Sana o ikisini veririm.
Kanka o ikisini bırak da ben şuraya bir yaparım ya.
Kanka ben yapayım sana, gel hadi.
Yok yok kanka Kutay sen evinde takıl, tamam mı?
Yap.
Hayır kanka, hayır hayır hayır. Gerek yok.
Yaptım sana.
Abi cefler saldırıyor. Cefleri temizleyin siz.
Kanka ben izolasyon içinde kanka. Beni boş ver.
Tamam. Ben kendime daha iyisini yaparım.
Ya Uğur şu nereden geliyor ya? Çok
Burada.
Evet ya. Uğur senin sesten
Bak. Bak. Bunu kırarsanız geçebilirsiniz.
Hayır kanka Uğur senin seste bir sıkıntı var.
Peki ben bir çıkayım.
Ben evime gidiyorum. Görüşürüz.
Uğur bir çıkıp girecek.
Bana çekici verebilir misiniz? Ya da şu hani levha verebilir misiniz acaba? Levha verebilir misiniz?
Levye verdim.
Kanka ben de sana tak tak vereyim mi?
Dur bir.
Al tak tak oraya koydum.
Kanka levyeyi birazdan verebilir misin? Çünkü işim var da. Uğur şimdi iyi.
İyiyim.
Oh, iyi iyi. Uğur'un ev güzel oluyor ha.
Abi ben kendim yapacağım dekorasyonu. Bir dakika. Uğur çok güzel yaptı da ben gereksiz şeyler eklediğim için biraz kıracağım.
Kanka Kutay levyeyi verir misin?
Tamam al kanka. Dekorasyona devam.
Bu arada biz evi var ya adam ettik de ben şimdi çıkacağım.
Şeyler gelmiş. Dışarıdan kapatmamışız hiç.
Ne olmuş?
Abi bak. Abi geliyorlar. Kırıyor tabii. Eve odaklanmayın. Gerçek eve odaklanın.
Tamamdır. Abi ben bunun nesine odaklanayım ya? Zaten bir canım var. <laughs> Nesine odaklanayım?
Bir şey söyleyeceğim. Biz buraya ne yaptık ya? Ya o ama biri benim odamı kırıyor.
Ben kırmıyorum. Gef kırıyor. Ben nasıl kırayım? Bende levye yok.
Ya o harbi gep kırıyor. Bak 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 bak. Kapayamıyorum ki sizi kapay.
Levyeyi biri verebilir mi? Yağız bana verir misin?
Kanka levyeyi veriyorum.
Aa, ne?
Büyük oğlum evin işi çok güzel lan.
Abi yemin ederim levye bende yok oluyor ya. Of. Ya abi evimi yapamadım.
Ne oldu ki abi ya? Levye buluruz, sıkıntım.
Yağız evime gel. Yağız evime gel. Yağız yeni yaptığım eve gel.
Arkadaşlar.
Yağız. Bak burada levye var.
Oha.
Aa, burada levye var. Kutay. Kutay.
Ne yapalım? Nerede var?
Kutay buradayım. Ay Kutay ne yaptın? Hayır.
Bir şey var.
Evet. Burada Gef var. Heh, öldü.
Bir şey var.
Sağ olun.
Öldü öldü. Giriyorlar, içeri girdiler, ben öldüm.
Oha bir dakika.
Kanka içeri girdiler. Odaklanın. Ben geliyorum.
Allah benim kırıyorlar.
Gelmiyorum.
Yeni beni kırıyorlar.
Merak etmeyin, geliyorum.
Kanka ben de merak etmeyin. Onları öldürdüm. Dışarıdan da biraz
Ama bir şey söyleyeyim, beni evden gitti.
yapamadım ya. Ben onu üzüldüm. Benim evim gereksiz oldu.
Hayır oğlum, senin evin güzel oldu.
Hayır güzel oldu da soldan çok kötü oldu. Biz solda onu düzelteceğiz.
Kanka tak tak var mı ya?
Bak giriyorsun. Eve buradan giriyorsun, ev büyük. E bak benimki de ama Yağız'ınki de güzel. Bak hop giriyorsun eve. Yağız'ınki de güzel ama benimki kötü.
Abi ne oldu?
Abi.
Durun durun geliyorum. Durun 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 durun. Pompalıyı boşuna harcama.
Abi. Bir evden çıksın. Oo girdim.
Öldü öldü.
Oğlum ya biz evin için güvenlik yaptık da dışını hiç güvenlik yapmadık.
Abi kapat orayı. Lütfen kapat.
Ben yapıyorum.
Gerçekten güzel. Ben sabahtan beri bunu demeye çalışıyorum hala.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir bu eve bakın, daha yeni taşındık. Bir de en çok yapılan eve bakın ya. Oğlum bizim evde ışık var mı?
Var.
Oğlum iki tane ışık var.
Ben kendimi işi almaya gidiyorum.
Yok kanka, ne yapacağız? Güneş mi yapacağız evi?
<laughs> Ya bu arada burada bir tane daha ışık var ha. Boşun. Bekle, ben kaç dersi ne yapacağım biliyor musun Yağız? Kendi evime girdim.
Tamam.
Gitti. Şimdi evimi tekrardan yapabileceğim.
Ne oldu anne? Tamam. Yağız ben bir işim yani bir 5 dakika sonra çıkacağım.
Tamam. Zaten videoda 2 dakika sonra kapanıyor. Hemen.
Evet evimi düzelttim.
Anam ya, ikide bir geliyor şu elime ya.
Arkadaşlar Yağız sen bir evi göstersene, yani bir içeriği göstersene.
Dur ver. Dur dur. Arkadaşlar evimiz şu şekil. Dışı falan. İçine girelim. İçerisi biraz parlıyor. Şöyle. Burada Uğur'un evi var. Burada da beyzbol sopası var. Aa, beyzbol sopası mı? Bir dakika.
Bunu almak isteyen olabilir. Ya da şunu Uğur'un evine koyalım. Şuraya. Ha. Uğur'un evi burada. Buradan girebilirsiniz. Kutay'ın evi de şu şekil. Güzel. Benim ev... Aa, çıkamadım. Benim evde sade böyle bostan korunmalık. Güzel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu son bölümdü. Hoşça kalın. Görüşürüz.